Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda ardışık sayılara başlıyoruz arkadaşlar. Hemen birinci sorumuzla devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bunu hemen formülünü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü ikidir. Buna göre yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar yirmi bir ile onu çarparsam iki yüz on olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Tabi formül bilmiyorsak bileceğiz de bilmediğimizi varsayalım. O zaman bir ikinci yıl olarak şöyle de gösterebiliriz. Bakın bir artı iki artı üç artı dört artı nokta nokta artı yirmi. Bir de ben bu sayıyı arkadaşlar tersten yazıyorum. Yani yirmi artı on dokuz artı on sekiz artı on yedi artı bire kadar. Bunları taraf tarafa toplarsam arkadaşlar ne olacak? Şunları topladım yirmi bir. on dokuzda ikiyi topladım yirmi bir. on sekizde üç topladım yirmi bir. on yedi ile dördü topladım yirmi bir. Son olarak da yirmi ile biri topluyorum yirmi bir. Şimdi meselemiz ne? Burada acaba kaç tane yirmi bir var? E birden yirmiye kadar olan sayılarda arkadaşlar yirmi tane yok mu? E o zaman burada da yirmi tane. yirmi tane yirmi bir var. O zaman arkadaşlar bunun sonucu yirmi tane yirmi bir değil mi? Evet. Ama ben üsttekinin cevabını istiyordum. Bir de fazladan ne geldi şimdi? Alttaki ifade geldi arkadaşlar. O yüzden ne yapmam lazım benim? Bu da, e, ikiye bölmem lazım. E, az önceki formülle aynısı çıkmış oldu bakın. yirmi bir çarpı ondan yine iki yüz on gelmiş oldu. Tamam. Geldik ikiye. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle on bir, on iki, on üç artı otuz dokuza kadar gidiyor. Ben bunun başına bir, iki, üç artı ona kadar olan sayıları ekleseydim ne olurdu? Bakın birden otuz dokuza kadar olan sayıların toplamı otuz dokuz çarpı kırk bölü iki olacaktı değil mi? Ama ben şimdi ne yaptım? Bunu fazladan ekledim arkadaşlar. Fazladan eklediğimi de ne yapmam lazım? E çıkarmam lazım. O zaman birden ona kadar olan sayıların toplamı da on çarpı on bir bölü iki olacağından sadeleştirdim. otuz dokuz çarpı yirmiden yedi yüz seksen eksi, bakın bunu da sadeleştirdim, elli beş geldi. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? yedi yüz yirmi beş mi? Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik üçe. İşleminin sonucu kaçtır diyor. E, çift sayılar toplanmış arkadaşlar. Çift sayıların formu ne? Bakın formülü ne? Şöyle artı iki n'e kadar gidiyor ya arkadaşlar. Bunun formülü n çarpı n artı birdir. Bakın en sonuncusu iki n ise bunun yarısını alıp bir fazlasıyla çarpıyoruz. altmışın yarısı ne? otuz. Bir fazlası ne? otuz bir. Çarptığım zaman ne olacak arkadaşlar? dokuz yüz otuz. Ya da ikinci bir yol olarak şöyle de yapabiliriz.
Ben hepsini arkadaşlar iki ortak parantezine alırsam, iki ortak parantezine alıyorum. bir artı iki artı üç artı en son altmışı da iki ortak parantezine aldığım zaman ne gelecek? otuz gelecek. E ben birden otuza kadar olan sayıların e, toplamını biliyorum. Bakın şu iki var. E, birden otuza kadar olan sayıların toplamı da otuz çarpı otuz bir bölü iki değil mi? Evet. Bakın ikileri sadeleştirdiğimiz zaman yine ne gelmiş oluyor? otuz çarpı otuz bir ifadesi gelmiş oluyor. Tamam. Yani ezbere bilmemize de gerek yok aslında bu formülü. İki ortak parantezine aldığımız zaman yapabiliyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik dörde. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bunu kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar bunun formülünü bilin. Tek sayıların formülü üç artı beş artı iki n eksi bir olacak. Bak son e, ifade arkadaşlar iki n eksi bir. Eğer böyle olduğu takdirde sonucumuz n kare olacak. Yani sonucumuz arkadaşlar bizim bir karesel ifade çıkmak zorunda. Tamam mı? Şıklara baktığım zaman da karesel ifade sadece zaten A şıkkında var. Ama e, bunun formülünü arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bileceğiz. Şimdi e, şu yirmi dokuza bakacak olursam yirmi dokuzu ne yapacağım arkadaşlar? iki n eksi bire eşitleyeceğim. iki n buradan otuz, n de buradan on beş. on beşi bulduktan sonra zaten karesini alacağım. on beşin karesinden ne gelecek arkadaşlar? iki yüz yirmi beş ifadesi gelmiş olacak. Tamam mı? Şöyle e, biraz daha irdeleyelim arkadaşlar bu formülü. Bazen şöyle karıştırılabiliyor. Bakın iki n eksi bir değil de acaba iki n artı bir falan mıydı diye düşünülüyor. Tamam mı? iki n artı bir de bittiği zaman olay farklı oluyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi birden iki n eksi bire kadar olan sayıların formülünü az önce söyledik ya. Bakın n kare olduğunu söyledik değil mi? E şunu da eklersem ben yanına iki n artı bir. E bu da arkadaşlar n artı birin karesinin açılımı değil mi? Evet. Bakın burası iki n artı bir ile bittiği zaman formül ne oluyor? N kare değil de n artı birin karesi olmuş oluyor. Anlaştık mı? Evet. Bir de tabii bunların e, formülünü e, daha doğrusu cevabını bulmak için genel bir formül var arkadaşlar. Nasıl? Son, son terim artı ilk terim bölü iki çarpı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdir. Bu aynı zamanda arkadaşlar bize neyi veriyor? Terim sayısını veriyor. E peki son terimle ilk terimi toplayıp ikiye böldüğümüz zaman neyi verir arkadaşlar? E burada ortanca sayıyı verir. Demek ki ortanca sayıyla ben terim sayısını çarptığım zaman neyi buluyormuşum? E, çözümünü buluyormuşum yani arkadaşlar. E bir de bu formülü deneyelim. Tamam mı? Bu hepsini çözer. E, tabii aralarındaki artış miktarı sabit olmak kaydıyla. Tamam. Son terimimiz ne? yirmi dokuz. İlk terimimiz ne? bir bölü iki çarpı son terimimiz yirmi dokuz eksi ilk terimimiz bir bölü artış miktarı. Bakın ikişer ikişer artıyor. Artı bir olarak bulduk. Buradan arkadaşlar otuz bölü iki çarpı buradan da e, yine ne geldi? otuz bölü iki ifadesi geldi.
Burası on beş. E burası da on beş. Bak yine on beşin karesi gelmiş oldu. Gördük mü? Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Geldik beşe. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben bunları ikili ikili grupladığım zaman ne olacak? Bakın ikili ikili grupladığım zaman hep sonucu iki çıkıyor. Bak bundan bir önceki de eksi elli değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın bunun sonucu da ne çıkmış? iki çıkmış. Arkadaşlar burada bunun sonucu iki. Bak bunun sonucu iki. Bunun sonucu iki ve bunun sonucu iki. Şimdi meselemiz ne? E burada kaç tane acaba iki var? Şimdi bakalım. E, eksi ikiden başlamış. ikiden elli ikiye kadar kaç tane terim var arkadaşlar? yirmi altı terim var değil mi? Ben iki ortak parantezine almış olsaydım birden e, yirmi altıya kadar gidecekti ya. O yüzden yirmi altı terim var. E arkadaşlar ben bunları ikili ikili grupladığımdan dolayı kaç tane grup var peki? Hı? Bak yirmi altı terim var. Ama ben ikili ikili gruplama yaptığımdan dolayı on üç grup var. E ben de zaten grupların sonucunu iki e, bulmadım mı? Evet. O zaman on üç tane grup olduğundan dolayı on üç çarpı iki olacak. Yani yirmi altı gelecek arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik altıya. yüze kadar yüzde dahil olan doğal sayılardan kaç tanesi altı ile kalansız bölünemez? Ne yapacağız? Tüm durum eksi altı ile bölünenler diyeceğiz. E ben böylece altı ile bölünemeyenleri bölünemeyenleri bulacağım arkadaşlar. Tamam. Yani şu kısmı bulacağız. E tüm durum ne arkadaşlar? birden yüze kadar kaç tane terim var? E yüz tane var. Eksi altı ile bölünenler diyor. Arkadaşlar altı ile bölünenler altı, on iki, on sekiz şöyle diyelim. on iki, on sekiz. En son nereye kadar gider arkadaşlar? doksan altıya kadar gider. Peki burada kaç tane terim var? Bak altı parantezine alırsak bir, iki, üç, en sonda ne gelecek? on altı tane gelecek değil mi? E demek ki birden on altıya kadar arkadaşlar kaç tane terim var? on altı tane e, terim var. altı ile bölünenler var arkadaşlar. O zaman yüzden on altıyı çıkardığım zaman altı ile bölünemeyenleri bulacağım. Yani seksen dört tane arkadaşlar bölünemeyen sayı varmış. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik yediye. İfadesinde her terimin birinci çarpanları ikişer artırılırsa A ne kadar artar? Şimdi arkadaşlar birinci terimi iki tane artırırsam ne olacak ben? üç. üç çarpı iki olacak. Artı birinci terimi iki artırdım. dört çarpı üç oldu. Artı yine artırdım arkadaşlar. beş çarpı dört oldu. Artı birinci terimi iki artırdım. on yedi çarpı on altı ifadesi geldi. Ne kadar arttığını bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapacağız.
Ee, buradan ikiler ortak olduğu için iki ortak parantezine aldığım üç eksi bir geldi. Değil mi? Artı üç ortak parantezine aldığım dört eksi iki geldi. Artı e, dört ortak parantezine aldım arkadaşlar. beş eksi üç geldi. Artı nokta nokta on altı ortak parantezine aldığım zaman da on yedi eksi on beş ifadesi gelmiş oldu. Bakın şurası iki, e, burası da iki. Artı üç çarpı iki geldi. dört çarpı, bakın şuradan da iki geldi. Artı on altı çarpı ne geldi? iki geldi. E şimdi hepsinde arkadaşlar ikiler ortak olduğundan dolayı iki ortak parantezine alayım ben. iki artı üç artı dört artı nereye kadar gitti? on altıya kadar gitti. Peki ben arkadaşlar buraya bir ekleseydim, bir ekleseydim ne olacaktı? Bu birden on altıya kadar olan sayıların toplamı olacaktı. E onun formülünü de ben biliyordum. on altı çarpı on yedi bölü iki ifadesi gelecekti değil mi? Evet, ama ben biri fazladan ekledim ya. O yüzden o eklediğim fazlalığı ne yapayım? En sonda çıkartayım arkadaşlar. Bir de önünde şurada iki sayısı var. Anlaştık. E buradan da arkadaşlar şu ikiyi dağıttığım zaman ne olacak? İkiler birbirini götürecek. on altı çarpı on yedi eksi iki ifadesi gelmiş olacak. E buradan da arkadaşlar ne geliyor? E, iki yüz yetmiş geliyor herhalde değil mi? Doğru cevabımız bakın E şıkkı. Geldik sekize. Yaşları ardışık sayılar, e, sayılar olan üç kardeşten en küçüğünün yaşı çift olduğuna göre üç kardeşin yaşları toplamı hangisi olabilir? Şimdi üç tane kardeş var arkadaşlar. En küçüğünün yaşı da çiftmiş. E bunlar ardışık olduğundan dolayı arkadaşlar bir sonraki sayı ne olacak arkadaşlar? Çiftten sonra tek gelecek. Tekten sonra yine ne olacak arkadaşlar? Çift olmuş olacak. E bu üç kardeşin yaşları toplamına bakacak olursam çiftle tekin toplamı tek, tekle çiftin toplamı arkadaşlar ne olacak? Yine tek olacak. Demek ki üçünün yaşları toplamının tek olması lazım. Şıklara baktığımda da tek sayı olan sadece yetmiş beş var. Geldik dokuza. X bir doğal sayı olmak üzere birden x'e kadar olan doğal sayıların toplamı A. Hemen yazalım. bir artı iki artı üç artı dört artı sekiz artı dokuz artı bu şekilde nereye kadar gidecek arkadaşlar? X'e kadar gidecekmiş. Bunların toplamı da neymiş? A'ymış. sekizden x'e kadar olan doğal sayıların toplamı da B'ymiş. Bakın sekizden x'e kadar olan e, doğal sayıların toplamı da neymiş? B'ymiş. A artı B üç yüz doksan iki olduğuna göre A sayısı kaçtır diyor. Ben bunları arkadaşlar taraf tarafa ben çıkaracak olursam bakın dikkat ederseniz sekizler işte dokuzlar en son x'ler de birbirini götürmüş olacak. Peki sekizden önceki terim neydi burada arkadaşlar? yedi vardı değil mi? E demek ki arkadaşlar şurada ne kalmış oluyor? birden yediye kadar olan sayıların toplamı kalmış oluyor. E o da yedi çarpı sekiz bölü iki değil midir? Evet. Buradan da A eksi B geldi. Burada sadeleştirmelerimi yap-, yaptığım zaman A eksi B'nin yirmi sekize eşit olduğunu buluruz arkadaşlar. E burada zaten A artı B üç yüz doksan iki idi. Bunları taraf tarafa topladığım zaman B'ler birbirini götürecek. iki A eşittir on iki dört yüz yirmi olacak. A da buradan iki yüz on bulunmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik ona. A, B ve C ardışık doğal sayılardır diyor. A büyüktür B büyüktür C ve A, B, C'nin çarpımı iki yüz on olduğuna göre C kaçtır? E şimdi arkadaşlar hemen e, gözle görebiliyorsanız bunu yedi, altı, beştir. Bunların üçünü de çarptığım zaman beş kere altı otuz, otuzda da yediyi çarparsam iki yüz on. C buradan hemen beş olarak bulabiliriz. Ama şimdi burada e, şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii C'yi soruyor ya. E bunlar da ardışık olduğundan dolayı tek bilinmeyen cinsinden yazmaya çalışın. Bu C ise bakın ardışık olduğundan B dediğimiz C artı bir, A dediğimizde ne olacak arkadaşlar? C artı iki olacak. E, A gördüğüm yere bakın şurada C artı iki yazarım. B gördüğüm yere C artı bir yazarım. C zaten C eşittir iki yüz on. E buradan da yine arkadaşlar tahmin ettiğimiz zaman yine beş sonucuna ulaşabiliriz. Tamam. Geldik on bire. X ve Y ardışık iki doğal sayılar doğal sayıdır diyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Tek bilinmeyen cinsinden yazmaya çalışacağım. E, bunlar ardışık olduğundan dolayı ben Y gördüğüm yere ne yazayım arkadaşlar? X artı bir yazayım. Tamam. Şurada da X ortak parantezine alacak olursam Y eksi bir ifadesi gelecek. E, Y gördüğüm yere de şurada x artı bir ifadesini yazacak olursam, pardon, evet x artı bir ifadesini yazacak olursam, bir de burada eksi bir var. Birler birbirini götürdü. Ne kaldı? X kare ifadesi kaldı. Yani sonucumuz ne olacak? Bir karesel sayı olacak. Şıklara baktığımda da karesel sayı sadece iki yüz yirmi beş olduğundan dolayı doğru cevabımız E şıkkı. Geldik on ikiye. Ardışık beş tane tek tam sayının toplamı yüz otuz beş olduğuna göre en büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar beş tane sayı olduğundan dolayı biz ne yapalım? Ortanca sayıyı bulalım. Ortanca sayıyı bulabilmek için ne yapacağım? yüz otuz beşi beşe böleceğim. beş tane sayımız olduğundan dolayı. yüz otuz beşi beşe böleceğim. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? yirmi yedi ifadesi gelmiş olacak ortancası. En büyük sayıyı soruyor. Ee, tek tam, tam sayı olduğu için yirmi dokuz ve otuz bir ifadesi olmuş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Sen bunu şöyle e, yapmak isteseydin de bakın e, ortancasına bakın. Hani şöyle genelde yapılıyor. En küçüğüne işte x deniliyor. X artı iki, x artı dört, x artı altı ve x artı sekiz. Bakın böyle de yapılıyor da şöyle yapmanız daha kolay olacak. Bak daha kolay olacak. Nasıl? Şimdi beş tane sayı var ya arkadaşlar. Evet. Ortancasına ben x diyorum. Bir sonraki x artı iki, bir önceki x eksi iki. Bir sonraki x artı dört, bir önceki x eksi dört. Niye böyle yaptım? Ben bunları topladığım zaman arkadaşlar bakın eksi dört ile artı dört birbirini götürüyor. Eksi iki ile artı iki birbirini götürüyor.
Sadece bak x'ler kalıyor. beş tane sayı olduğundan dolayı hepsinden beş x geliyor. beş x yüz otuz beş ise x buradan yirmi yedi. Yani benim bu bulduğum x artı arkadaşlar direkt ortanca sayı olmuş oluyor. Tamam mı? Bu şekilde yaparsanız daha mantıklı olur. on üçe x, y, z ardışık çift sayılardır ve x küçük y küçüktür z olmak üzere diyor. Bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu iki türlü de yapabilirsiniz. Nasıl? Yani değer vererek de yapabilirsiniz. Herhangi çift sayılar verebilirim. sıfır, iki ve dört olarak yazayım arkadaşlar. X eksi y ne olacak? sıfır eksi ikiden eksi iki gelecek. Artı y eksi z ne olacak? iki eksi dörtten eksi iki. Eksi ikinin karesi de arkadaşlar dört olacak. Bölü x eksi z. Yani sıfır eksi dörtten eksi dört gelecek. Eksi dördün karesi de on altı. Buradan iki bölü on altıdan ne gelecek arkadaşlar? bir bölü sekiz ifadesi gelmiş olacak. E diğer türlü nasıl yapabilirdik? Bakın diğer türlü de yine tek bilinmeyen cinsinden yapacak olursak arkadaşlar bu x'e y gördüğüm yere x artı iki yazarım. Z gördüğüm yere de x artı dört yazarım. Yine x, y'yi buraya burada yazacak olursam arkadaşlar x eksi y yine ne olacak? Eksi iki ifadesi gelecek. Y eksi z dediğimde arkadaşlar yine eksi dört gelecekti. Ee, y eksi, eksi iki, iki gelecekti pardon. Karesini aldığım zaman yine dört gelecekti. Aynı şeyler oluyor, tamam mı? Hangisini kullanırsan kullan. Geldik on dörde. iki x artı üç ile x eksi beş ardışık tam sayılar olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı nedir diyor. Ardışık tam sayılar olduğundan dolayı arkadaşlar ya iki x artı üç e, x eksi beşten bir fazladır ya da x eksi beş iki x artı üçten arkadaşlar bir fazladır. E ben bunları çözecek olursam bakın şu eksiyi dağıttığım zaman ne olacak? X artı sekiz eşittir birden x eşittir eksi yedi olacak. Buradan da arkadaşlar eksiyi dağıttığım zaman ne olacak? Eksi x eksi sekiz eşittir bir, x eşittir eksi dokuz. X'in alabileceği değerler çarpımı eksi yedi ile eksi dokuz olduğundan dolayı bunları çarptığım zaman ne gelecek? altmış üç gelecek. Doğru cevabımız E şıkkı. Bakın ikinci yol olarak şöyle de yapabilirsiniz. Onu da gösterelim. Şimdi sen bu sayıların ortancasını bulacaksın, tamam mı? Tam birbirine eşit olduğu anı bulacaksın. Yani iki x artı üç ile x eksi beşi birbirine eşitleyeceksin. X buradan ne gelecek? Eksi sekiz gelecek. E şimdi arkadaşlar ben şu anda tam ortancayı buldum. Bak şimdi ardışık iki tane sayı ya. Ben ne yaptım? Bunların tam şu ortadaki aradaki sayıyı buldum. Neymiş bu? Eksi sekiz. E o zaman ardışık olduğundan dolayı bunun, bunun bir önceki sayısı ne olacak? Eksi dokuz. Bir sonraki sayısı ne olacak? Eksi yedi olacak. Bakın eksi dokuz ile eksi yediyi yine bulduk. Çarpımları altmış üç olmuş olacak. Geldik on beşe. Ardışık üç tane tam sayının toplamı P olduğuna göre. Ardışık üç tane diyor ya arkadaşlar. O zaman ortancaya x diyorum. Bir sonraki x artı bir ise bir önceki x eksi bir olacak. E bunların toplamı da neymiş arkadaşlar? P'ymiş. Bakın dikkat ederseniz eksi bir ile artı bir birbirini götürdü ve üç x eşittir P ifadesi gelmiş oldu. Buradan da x'i çekersem x eşittir P bölü üç oldu.
Ne diyor, ne, ne istiyor bizden? En küçük sayının P cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? En küçük sayı x eksi bir değil miydi? Evet. E o zaman da arkadaşlar ben ne yapacağım? Her taraftan bir çıkaracağım. P bölü üç eksi bir. Buna göre x eksi bir eşittir P eksi üç bölü üç ifadesi gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik on altıncı ve son sorumuza. A, B ve C ardışık tam sayılardır diyor. A küçüktür B küçüktür C olmak üzere A artı B bölü C eşittir on yedi bölü dokuz olduğuna göre B kaçtır? O zaman ne yapalım arkadaşlar? Tek bilinmeyen cinsinden yazalım. Hatta bize B'yi sorduğu için B cinsinden yazalım. Ardışık tam sayılar olduğuna göre arkadaşlar B'nin bir önceki sayı ne olacak? B eksi bir olacak. C de bir sonraki olduğu için B artı bir olacak. Şimdi A gördüğümüz yere B eksi bir, B yerine zaten B yazıyoruz. C gördüğüm yere de B artı bir yazacak olursam bu on yedi bölü dokuzmuş. Tamam. Burası iki B eksi bir bölü B artı bir eşittir on yedi bölü dokuz. İçler dışlar çarpımı yaparsam on sekiz B eksi dokuz eşittir on yedi B artı on yedi. Buradan da B eşittir yirmi altı ifadesi gelmiş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.